Arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, <laughs> dandik bir oyunla yeniden hoş geldiniz. Karakterim artık böyle dik, dik yürümeyecek. Arkadaşlar şöyle bir bak deneyeceğiz şimdi sizinle. Umarım inşallah kamera yeter. Böyle havayı uçacağız. Öyle dandik yapacağız. Ayaklarım nasıl bir şey olmuş tövbe. Dur kendi halimize gelelim. Şuraya dönüyoruz ya daha daha e, kızın midesi bulandı kustu diye bağırdı. Balonları tuttu amana gibi dönüyor şu an. <laughs> İki de video almışım ha. Uzun süre video olmadı. Biraz espri çocuk. Allah ya. Annem o. Biri havada bıraktı bizi. Allah belanı versin. Öyle bir de Allah belanı versin. Allah Allah. Nereye gidiyoruz la? Nereye gidiyor? Anne. Bir Allah korudu kaldırdı. E e. Tövbe bismillah. Bu ne lan? Abi kafa ters tarafa girmiş. Tövbe. Kafayı çıkarttık. Kafayı fış diye geldi ki. Kendileri simulator mı oldu la? Burasını da bilen var mı la? Allah'ım ya. Espri tren çocuk. Abi tövbe bismillahirrahmanirrahim. Bu ne ya? <laughs> Karakter dayanamaz artık. Burayı kafasını çevirdi. Ayakta sallanıyor. He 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 he. Baba kafasını sallıyor. Ayağın lan o. El, el oynuyor mu? Kötü oynuyor bak, kötü oynuyor. <laughs> Allah nasıl bir şey bu video. Neyse zıkkım etti. Göte bak ne olmuş lan, oturuyor. Göt kafayı yemiş. Hay senin. Göt kafayı yemiş. Tövbe. Baba kafayı yemiş. <laughs> Neyse ya tövbe bismillah. Anne. Zokkamet. Böyle biraz dıngın halime göre veya dıngın dıngın. Biraz geçecek abi. Böyle bundan sonra zokkamet. Böyle la. Göte bak.
Şu. Belki. Tut oraya gidiyoruz. Uzaklı bana. Arkadaşlar beni burada kurtarabilir. Arkadaşlar her an çok oldu. Görüşürüz. Bakalım nereye tutabilecek. Direkt buraya yapıştı. Seni gibi belalarla belasını versin. Ben buraya girmiş miydim ya? Aa girmişim. Abi. Abla abla hopla hu. Uçula habla habla. Hmm. Hmm. Allah aha. Niye lan? De ben artık kaya bineceğim. Lan. Kız benim gibi oldu. Zıpla lan zıpla, çok mutlu oldum. Arkadaşlar şu an dünyanın şokuna uğradık. Kız şu an benim geliyor şu an. Gel lan, nereye gidiyor? Benim takipçim abi bu.